Lezzetli Tam kanalından herkese merhabalar. Tarifimiz için 4 yemek kaşığı sıvı yağın üzerine 1 adet küçük doğranmış soğanı ilave edip soğanı güzelce kavuralım. Soğanın üzerine bir tane küçük boy ince doğranmış patatesi ekleyip patatesi de kavuralım. Bir su bardağı kırmızı mercimeği üzerine ilave edip birazcık kavurduktan sonra üzerine kaynar su ilave edelim. 7 su bardağı kaynar su ilave ettikten sonra karıştırıp pişmeye bırakalım. Mercimekler yumuşayıp kıvam aldıktan sonra çorbamızı blenderdan geçirelim. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alan çorbayı ocağın üzerinde kaynatmaya bırakalım. Bir adet yumurtayı kıralım. Yumurtayı çırptıktan sonra 3 yemek kaşığı yoğurt ilave edip iki malzemeyi iyice karıştıralım. Karışımdan bir kepçe alıp yoğurdun kesilmemesi için üzerine ekleyip iyice karıştıralım. Yoğurtlu terbiyeyi kaynayan çorbamızın üzerine karıştırarak ilave edelim. Yoğurt olduğu için ön yargıyla bakmayın. Mercimek ve yoğurdun birleşimiyle şahane bir aroma çıkacak ortaya. 1,5 çay kaşığı tuz ilave edip kaynatmaya devam edelim.
Çorbamız tamamen pürüzsüz güzel bir kıvam aldı. Sosu için 4 yemek kaşığı sıvı yağın üzerine birer çay kaşığı nane ve pul biber ilave edelim. Bu şekliyle yağ kızdıralım. Hazırladığımız sosu çorbamızın üzerine ilave edelim. Çorbamız artık servis edilecek kıvama geldi. Sosuyla, terbiyesiyle farklı, aromatik, güzel bir çorba tarifi oldu. Evlerinizde yoğurt ve kırmızı mercimek varsa mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim, özellikle soğuk günlerde içinizi ısıtacak mis gibi bir çorba tarifi. Deneyen herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni bir tarifle tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.